Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ek sınav için sınav giriş belgeleri erişime açıldı arkadaşlar. Ek sınava girecek olanlar sınav giriş belgelerini artık sisteme giriş yaparak görebilirler, alabilirler. Sınav giriş belgeleriniz arkadaşlar bugün yani on Ekim'de öğleden sonra açıldı. Daha sonra geri kapattılar, sistemi geri kapattılar. Bir süre sınav giriş belgelerine erişilmiyordu. Daha sonra saat on yedi civarı tekrardan sistemi geri açtılar. Sınav giriş belgelerine erişim tekrardan açıldı. Bununla ilgili de arkadaşlar şurada bir uyarı var. Buna dikkat edin. on Ekim tarihinde saat on dört on beş saatleri arasında sınav giriş belgelerini alan öğrenciler resmi internet adresinden sisteme tekrar giriş yaparak belgelerini kontrol etmeleri gerekmektedir. Yani on Ekim saat on dört on beş arası sınav giriş belgenizi aldıysanız tekrardan öğrenci sisteminize girip bir kontrol edin. Aldığınız sınav giriş belgesiyle sistemde şu an görünen sınav giriş belgesi aynı mı? Kontrol edin arkadaşlar. Sınav giriş belgenizde değişiklik olmuş olabilir. on Ekim saat on dört ile on beş arası sınav giriş belgeleri ilk erişime açıldığında aldıysanız şu anki sınav giriş belgenizle farklılık olabilir. Bunu kontrol edin. Burada zaten uyarısı da verilmiş. Biraz önce de zaten söylediğimiz gibi öğleden sonra sınav giriş belgeleriniz erişime açıldı. Daha sonra geri kapatıldı. Akşam üzeri saat on yedi gibi tekrardan geri açıldı. Yani ilk açıldığında öğleden sonra saat on dört on beş gibi açıldığında aldıysanız sınav giriş belgenizi şu anki sistemdeki sınav giriş belgenizle farklılık olabilir. Bunu kontrol edin. Burada da zaten uyarısı yapılmış. Bu tarihte bu saatler arasında sınav giriş belgenizi almadıysanız zaten şu anki sınav giriş belgeniz doğrudur. Sadece ek sınava gireceklerin sınav giriş belgesi bu arkadaşlar. Birinci dönem sınavına girecekseniz sizin sınav giriş belgeniz henüz yayınlanmadı. on iki yirmi Ekim arası yapılacak olan ek sınava girecek olanların sınav giriş belgeleri bu. on iki yirmi Ekim arası yapılacak olan ek sınava kimler giriyordu? iki sekiz Ekim arası kayıt yenileme yaptıysanız girebiliyorsunuz. Üniversiteye yerleştiyseniz ve hala liseden mezun değilseniz girebiliyorsunuz. Ek sınava sadece bu durumdakiler girebiliyorlardı. Bu durumdaysanız ve kayıt yenileme bu tarihler arasında ek sınav için yaptıysanız sınav giriş belgeleriniz artık erişime açıldı. Sınav giriş belgelerinizi alabilirsiniz. Sınavınız e-sınav şeklinde yapılacak. Burada sınavın yapılışıyla ilgili bilgiler verilmiş. Bunları zaten daha önceden incelemiştik. Hangi tarihte hangi saatte ise hangi sınav salonundaysa sınavınız o tarih ve saatte sınav giriş belgenizle birlikte sınav salonuna gideceksiniz ve sınavınıza e-sınav sistemiyle katılacaksınız. Sınava iki oturumda giriyorsanız arkadaşlar sınav giriş belgesi iki tane alacaksınız. Ayrı ayrı her oturum için sınav giriş belgesi alacaksınız. Tek oturumda sınava giriyorsanız bir tane almanız yeterli. İki oturumda giriyorsanız ayrı ayrı iki tane sınav giriş belgesi alacaksınız. Yani her oturum için sınav giriş belgesi alacaksınız. Öğrenci sayfanızda zaten sınav giriş belgenizde iki tane olacaktır. İkisini de çıktısını ayrı ayrı alacaksınız. Hangi tarihteki sınava gidiyorsanız o sınav giriş belgesi yanınızda olacak.
Sisteme girdiğimizde arkadaşlar sınav giriş belgeniz şurada e-sınav randevu kısmında, buraya tıklayacaksınız ve buradan sınav giriş belgenizi alacaksınız. Şuralarda sınav giriş belgesi diye daha önceden olduğu gibi yazmıyor. Şurada sınav giriş belgeniz. Sınav giriş belgenizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şurada bakın tarih ve saati yazıyor. Bu tarih ve bu saatte sınava gireceksiniz. Herkeste tarih ve saat aynı olmaz, farklı olabilir. Sizin sınav giriş belgenizde hangi tarih ve saat yazıyorsa o tarih ve o saatte gireceksiniz. Mesela bu öğrenci on iki Ekim'de sınava giriyor, dokuz otuzda giriyor ama sizin farklı olabilir. Tarihi ve saati farklı olabilir. Siz kendi sınav giriş belgenize göre sınava gireceksiniz. Sınava gireceğiniz yerde şurası, adresi şurası. İstanbul Anadolu Sultanbeyli E-Sınav Salon bir. Burada sınava gireceksiniz. Adresi de şurası. Sınav giriş belgeniz bu şekilde arkadaşlar. Sınava gireceğiniz dersler de şurada yazıyor. Sınavda uymanız gereken kurallar her şey burada yazıyor. Sınav kuralları vesaire her şey. Yapmanız gerekenler burada yazıyor. Bunları mutlaka okuyun. Bunun çıktısını alacaksınız. Bir tane de aşağı tarafta var arkadaşlar. Diğer derslerinizin olduğu sınav giriş belgesi alt tarafta var. İkisinin de ayrı ayrı çıktısını alacaksınız. Hangi tarih ve saatteki sınava gidiyorsanız onu yanınıza alacaksınız. Alt taraftaki sınav giriş belgesinin tarihi ve saati farklı. Bunların ikisinin de çıktısını alacaksınız ve sınavınıza giderken yanınızda götüreceksiniz. Bir de kimliğinizi götüreceksiniz. Kalem, silgi vesaire götürmüyorsunuz. Zaten şurada yazıyor. Sadece sınav giriş belgeniz ve kimliğiniz yanınızda olacak. Geçerli bir kimlik yanınızda olacak. Diğer sınav giriş belgenizin görüntüsü de şu şekilde arkadaşlar. Alt taraftaki iki oturumda giriyorsanız ikinci sınav giriş belgenizin görüntüsü de şu şekilde. Burada yine aynı tarihte sınava girdiğini görüyoruz bu öğrencinin. Sadece saati farklı. Saat on ikide ikinci oturumuna giriyor. İkinci derslerin olduğu sınava giriyor. Saat on ikideki sınavında da üç tane dersi var. Yine aynı sınav salonunda sınava giriyor. Sınav giriş belgelerinizi bu şekilde alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şurada bakın mesela seçmeli dersler seçilmiş. Seçmeli derslere ihtiyacınız yoksa seçmeli dersleri yapmayabilirsiniz. Sadece zorunluları yapıp sınavdan çıkabilirsiniz. Mesela bu oturumda hep seçmeli dersler var. Sistem seçtiği için on iki tane ders seçmiştir hepinize. Seçmeli derslerin sınavına katılmak zorunda değilsiniz. Mesela bu öğrenci bu oturuma hiç katılmayabilir. Kredisi dolmuşsa, yüz yetmiş olmuşsa bu oturumda hep seçmeli dersler var. Bunlara katılmayabilir. Bu oturuma hiç gitmeyebilir. Zorunlu dersinin olduğu oturuma sadece katılabilir. Zorunlu dersi de şurada arkadaşlar. Bakın bir tane zorunlu dersi var. Saat dokuz otuzdaki sınavında bir tane zorunlu dersi var. Sadece bunu verdiğinde mezun oluyorsa bu öğrenci şu derslerin sınavını da yapmayabilir. Bunları da çözmeyebilir. Sadece şunu çözüp sınavdan çıkabilir. Diğer oturuma da hiç girmeyebilir. Sadece zorunlu dersiniz olduğu için mezun olamıyorsanız, zorunlu dersinizi bitirdiğinizde mezun oluyorsanız seçmeli dersler seçilmiştir. Bunların sınavına girmenize gerek yok. Seçmeli derslere ihtiyacınız yoksa, krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli dersleri yapmayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ek sınava girecekler için sınav giriş belgeleri yayınlandı. Sınav giriş belgelerinizi nasıl alırsınız? Birçoğunuz ilk kez e-sınava gireceksiniz. Nelere dikkat etmelisiniz? Bunlardan bahsettik. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Kanalımızı takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.